Evet.
Sen dediğin gibi şu yapmadım. Böyle yaptım.
Devam. Benim gözetimimi de azaltabiliriz. Aç ısıtıcıyı aç. Benim gözetiyorum ben. Sıkıntı yok. Devam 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 devam.
En iyisi böyle yapmak kolay.
Mükemmel. Bir daha yap.
Konya taşan makine tavsiye ederim.
Maşallah.
Abim, abime de Aydın'da oturuyor. Ona da tavsiye ettim.
Elhamdülillah.
Ben e, Denizli Sümer Mahallesi'nde oturuyorum. Çok güzel makine.
Denizli'de nerede? Sümer.
Sümer Mahallesi.
Sümer Mahallesi. Çok güzel.
Çok tavsiye ederim herkese.
Maşallah. La kuvvete illa billah. Kaç senedir makinemi kullanıyorsun?
altı yıldır kullanıyorum. Çok memnunum.
Elhamdülillah.
Abimi de ikna ettik. Abime de aldık.
Çok güzel.
Hayırlı olsun. Güle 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 kullansın.
Ondan önce üç tane üç tane başka makine, iki tane, üçüncü benim makinem, benim makinemden memnun olmuş değil mi?
Evet, evet.
Görmüş, beğenmiş yani.
Evet.
Başka hangi makineler kullandın da memnun olmadın? Gel şöyle kadraja gel, kadraja.
Ayaklı makineyi kullandım, memnun olmadım. Elektrikli kullanıyorum, memnun olmadım elektrikli tüptüden. Şu anda rezistanslı alıyorum.
Elhamdülillah. Biraderin altı yıldır bizim makineyi kullanıyor, doğru mu biraderin?
Evet, doğrudur.
Evet, doğrudur abi.
Elhamdülillah. La kuvvete illa billah.
Var mı?
Devam devam devam. Benim gözetimimde şekeri azaltabilirsin. Sıkıntı yok.
Yani içinde kalmadı şu anda.
Devam. Ben görüyorum. Sen, yani benim gözetimimde kullan sen, sıkıntı yok. Normalde yarıdan aşağı indirmeyeceksin.
Anladım.
Devam. Düz yat. Yat ama düz yat. Her tarafını değdir.
Yatağa yatar gibi.
Beş yapar ya.
Devam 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 devam. Oo maşallah la kuvvete illa billah. Yastık yap. Yastık.
Vallahi yastık yapar.
Elyaf elyaf. Devam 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 yat.
Söke'nin, Söke'nin pamuğunu buraya Konya'ya getirdik.
Evet, Aydın Söke'nin.
Evet, Aydın Söke'nin pamuğunu.